Merhabalar çocuklar. Sizlere evdeki bu eğitim sürecimizi daha eğlenceli hale getirmek için bugün bir uygulama tanıtmak istiyorum. Ne bu uygulamamız? Öncelikli olarak uygulamayı tanıtmadan önce elimdeki bir nesneyi göstereceğim. Ne bu nesne? Bir küp var elimde. Bu küp aslında belki ilgili olanlarınız varsa VR gözlükler var. Özellikle böyle sanal gerçeklik gözlüğü Türkçe karşılığı. Onun için kullanılan bir küp ama bizim sanal gerçeklik gözlüğüne ihtiyacımız olmadan da size öğrenmiş olduğumuz güneş sistemini 3 boyutlu hale getirmeyi öğreteceğim. Nasıl olacak? Bu küpümüz elimizde kalsın şimdilik. Burada dursun. Gelelim uygulamamızdan bahsetmeye. Mercy Explorer diye bir uygulamamız bu. Bu uygulamamızı şöyle göstereyim. Mercy Explorer diye şöyle yazdığınız zaman aratıyorsunuz. Arattığınızda şurada 3. sırada çıkan olan uygulama. Şöyle bir bilgi vereyim yalnız, yaklaşık 516 megabaytlık bir uygulama. Bunu kuruyorsunuz. Kurduktan sonra aç diyorsunuz. Mercy Explorer açılıyor. Yalnız bu işte Max Explorer hoş geldiniz diyor. Uygulamayı yüklüyor. Paralı bir uygulama ama size geçici bir süre, kısa süreliğine size deneme süresi veriyor. O deneme süresi zaten başı hemencecik işinizi görür. Peki nasıl işe yarıyor, ne işe yarıyor diyecek olursanız. Okey diyorum. Start free trial, yani bedava denemeyi geç diyorum. Geçiyorum. School individual, ben school diyorum. Öğretmen olduğum için yani okulu tercih ediyorum. Sonra profilime bakıyorum. Bu arada üyelik isteyecek sizden. Zaten çoğunuzun Google hesabı olduğu için hemen Google hesaptan üye olabiliyorsunuz. Üye olduktan sonra geri geliyorsunuz çocuklar. Tekrar back diyorum. Individual diyeyim direkt. Burayı şöyle geçiyorum ekranı. Start free trial diyor. Tabi burada deneme yapmanız lazım. Aslında bizim burada işimiz free trial olduğu için ben hemen Galactic Explorer kısmına geliyorum. Çünkü ben size göstermek istediğim kısım burası. Bu kısma tıkladıktan sonra aşağı doğru sürüklüyorsunuz şurada. Aşağı doğru sürükleyince hemen karşınıza bir ne denir böyle video oynatma play tuşu çıkıyor. Ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra sizin kameranız aktif hale geliyor ve karşınıza kameranız çıkıyor. Kameranız açıldıktan sonra biraz önce gösterdiğim küpü şimdi elime alıyorum, getireceğim. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Aa, güneş sistemi. Süper değil mi? Çocuklar, güneş sistemini avucumun içine aldım ve çok rahat inceleyebiliyorum. İşte bu VR gözlük olarak ya da diğer adıyla Türkçe karşılığı sanal gerçeklik gözlüğü olarak satılıyor.
Satılan pahalı uygulamalar ama burada bize bedavaya teknolojinin faydaları. Hemen güneş sistemimizi biz bu hafta öğrenmiştik. Güneş sistemimizi daha yakından tanımak istediğimizde, bu gezegenlerin yapılarını, şekilde öğrenmek istediğimizde bize bir imkan sunuyor. Ekranda tıkladığımız, bakın Uranüs'ü görüyor musunuz? Bir varil gibi yuvarlanıyor. Size demiştik, varil gibi dolandığını söylemiştik. Şöyle görüyorsunuz. Hatta tıklayınca o gezegen daha da yakından görüyoruz. Elimizle çevirebiliyoruz. Altına üstüne bakıyoruz. Ha, bazen görüntü gidebiliyor. Olur bu da. Şöyle biraz uzaklaştırınca uydularını görüyorsunuz yakından. Çıkmak istediğinizde tekrar gezegen üzerine tıklayın. Ardından kim var? Mesela asteroid kuşağına bakalım mı beraber? Neredeydi? Jüpiter'le Mars arasındaydı. Vay, asteroid kuşağı da siyahları görüyor musunuz çocuklar? Mesela dev gezegen Jüpiter'e bakalım beraber bir. Vay be, Jüpiter. Yani çok eğleneceğiniz bir uygulama. Çok hoşunuza gidecek. Ha, şunu da söyleyeyim. Öncelikli olarak bu küpe ihtiyacınız var. Hocam bu küpü nasıl elde edeceğiz? Ben size WhatsApp grubumdan göndereceğim. Sadece yapmanız gereken bir çıktı alıp makasla kenarlarından kesip bir küp haline getirmeniz. Ardından biraz önce bahsettiğim gibi uygulamayı yükleyip deneme turuna çıkmanız. Tabii süresi ne kadarsa sorun değil ama şunu görmeniz bile sizin çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Tıkladığınız her yeri görebilirsiniz. Hatta dünyayı da bir tıklayalım, beraber bakalım. Ha, güneş tıkladım, pardon, biraz parmağım iri olunca şey yapamadım. Şöyle yaklaşayım, güneşi dünyayı daha rahat tıklıyorum. Elimle yaklaştım, uzaklaştırabiliyorum. Aa, dünya. Dünyanın etrafında ayımız görünüyor. Bir de bu ne ya? Hocam bu ne diye soracak olursa bu da Uluslararası Uzay İstasyonu. Astronotların gidip aslında bir çeşit otel, dünyanın etrafında dolanan ama içerisinde tabii o bildiğimiz oteller gibi değil de içerisinde laboratuvarların olduğu, insanların araştırma yaptığı, daha doğrusu astronotların, bilim insanların çalıştığı yer. Süper bir uygulamadır. Üç boyutlu halde incelemenizi sağlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bunu denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.